Merhaba arkadaşlar, ben direksiyon eğitmeni Can Hoca. Bugün Azra Hanım'la OVACIK Direksiyon Eğitim Alanı'nda L Park işlemi yapacağız. Hep birlikte izleyelim. Bakalım Azra Hanım L Park istasyonunda nasıl bir işlem bize sergileyecek. Hepinize iyi seyirler. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Evet arkadaşlar, i10 aracımızla L Park istasyonunda Azra Hanım'la beraber yanaşıyoruz. Ne yapıyoruz Azra Hanım ilk önce? İki tarafa nasıl oluyoruz?
Paralel.
Paralel ve ortalı değil mi? Aracımızın ortası bura. İki duba arasının ortası da oraya. Bir çizgi çektiğimizi sayarsak aracımız ortalı mı şu an? Ortalı. İlerleyelim. 2 numaralı dubanın yanında bir durmanı isteyeceğim. Sola yakın olmasın. Sağa da yakın olmasın. Evet. Duralım bakalım. Durduk mu? Durduk. Dubamız nerede? Burada değil mi?
Sağımızda.
Kaybolacak duba numaranın önündeki duba. Evet. Hangi pozisyonu alıyorsun? Nasıl bir bakış yapacaktık? Direksiyona nasıl yanaşacaktık?
Bu şekilde.
Bu şekilde. Evet.
Tamam.
Bozmuyoruz değil mi kaybolana kadar?
Hayır.
Hadi bakalım. Kelebek camda dubanı kaybet. Kaybolduğundan emin ol. İyice bak. Oldu mu?
Oldu.
Tamam. Kaybolma işlemi gerçekleşti değil mi?
Hı hı.
Tamamdır.
Tamam.
<coughs> Şimdi ayarladık mı kaybetmeyi? Ayarladık.
Hı hı.
Hangi manevrayı yapacağız?
R yaptım.
Evet. Vitesini R'ye aldın. Ne tarafa park ediyoruz?
Sağa doğru.
Sağa doğru. Direksiyon hangi manevra? Tam sağ manevra.
Tam sağ.
Bozmuyoruz değil mi bunu?
Hayır.
Başlayalım. Sağ aynamızdan bakıyoruz. Var mı sorun?
Yok.
Çarpma tehlikemiz var mı?
Yok.
Yok değil mi? Sıkıntı yok. İyi mi?
Hı hı.
İyi.
İyi.
Buradan sonra hangi dubaya bakıyoruz?
İleridekine bakıyoruz.
Evet. Sonra hangi dubaya bakıyoruz?
Sol aynadan bakıyoruz.
Sol aynada. Ne zamana kadar? Paralel.
Paralel olana kadar.
Aferin. Olduk mu?
Olduk.
Geldi yanımıza. Karşıya dikiz. Direksiyonu şimdi ne yaptın? 1,5.
Düzledim.
Düzledin mi? Aferin. Geldik. Geliyoruz. Ne zamana kadar geliyoruz?
Yani önümüz dubalara gelene kadar.
Okey. Aynen. Ya da numara buradan görünene kadar.
Hı hı.
Tamam mı? Şimdi L park işlemi bitti mi?
Hı hı.
Bitti. Çıkış yapacağız. Ne yapıyoruz? Evet. Dörtlü söndü.
D'yi alıyoruz.
Vites. D'yi alıyoruz. Çıkış sinyalimiz neydi?
Sağ.
Sağa verdik. Nasıl gideceğiz? Düz.
İlk düz gidiyorum. Sonra sağ çeviriyorum.
Dubanı getir. Aynen. Dubanın yanına gelsin. Duralım. Geldi mi?
Geldi.
Şimdi hangi manevra?
Sağ.
Evet. Freni bırakıyoruz otomatik araç olduğu için değil mi?
Bırakıyorum.
Kurtardı mı? Evet.
Kurtardı.
Evet. Ve sonra L park işlemi ne oldu?
Bitti.
Bitmiş oldu. Azra Hanım'la bugün i10 aracımızda OVACIK Direksiyon Eğitim Alanı'nda ne yaptık? L park yaptık.
Evet.
Ve L park işlemi sonucu neler yapacağımızı öğrendik mi?
Hı hı.
Öğrendik. Sadece ne var? Acele yok.
Yok.
O zaman problem yok.
Yok.